Şimdi sizlerle birlikte e, Mahmudiye ve Zekiye'ye e, evlerini taşınıyorlar, yani evden taşınıyorlar. İlk geldiği evlerden direkt taşınıyorlar. Bir şey yapacağım çünkü. E, e, şimdi Sivrisinek'ti aslında ismi, Zeki, ay Mahmudiye değildi. E, Mahmudiye yaptım. Yakınlaştıralım bunu. Tamam, oldu. Şimdi taşınacaklar bunlar evlerinden. Öyle bunlar. Ee, bunlar anne babaları. Bu ikisi. Mahmudiye'nin. Hadi oynatalım. Zekiye bu evden taşınacağız. Biliyorum Mahmudiye. Ee, o zaman ne yapalım? Eşyalarımızı toplayalım. Eh, ben eşyamı toplayıp hemen geliyorum. Zekiye öncelikle güzel bir elbise giyelim. Bu elbiselerle dışarı çıkmayacağız sonuçta. Doğru söylüyorsun Mahmudiye. Ben bu elbiseyi güzel, çok güzel bir elbise. Biliyorum. Sevdiğim favori elbisem. İyi senin ama benim bu. Benim bu ağla çatla patla. Neyse. Hadi eşyalarımızı yapalım. Zekiye toparladın mı? Toparladım. Bunun ismi neydi bu arada? Hay ben senin işine sıçayım. İsmini unuttum bunun. E, Sivrisinek olmaya devam etsin çünkü birinci ismi Sivrisinek zaten. Toparladım Sivrisinek. Hadi gidelim o zaman. Başka bir şey kalma. Önce bir bakalım. Ee, yok. Bu dolabı da kapatalım. Tamam, çıkalım. Ee, sesi kıstım bu arada. Ee, şimdi evlerine gireceğiz. Yeni evlerine. Oh, vallahi çok yoruldum. Çok. Sanki ben yorulmadım ya. Ay bu kadar uzakmış yani. Ah düşmanlarımıza hava atacağız. Hava hava. Yeni ev aldık. O kadar zenginiz yani. Hadi gidelim.
Lan. Sen hala burada mısın lan? Gitsene. Bitmedi mi evin yapma? Yani evi yapıyordum aslında. Siktir git. Bitmedim be. Yalancı. Şunu çek ya tövbe tövbe. Hadi gel eşyalarımızı koyalım. Tamam hadi gel. Oo, ev oldu. Çok güzel oldu. Ee, ev turu istiyorsanız söyleyin yorumlara. Evet. Ne bağırıyorsun be? Söyle. Ay uykum çok geldi. Benim de. Zaten akşam oldu, hadi uyuyalım. Ee, burada bir yatak var. Ben yerde mi yatıyorum? Koltukta da yatabilirsin. Ya, yorgan al yat. Ben koltukta yatmam. Sen koltukta yat. Siktir git, sen koltukta yatacaksın. Neyse ben koltukta yattım. Acaba bu koltuk açılıyor mu? Aha açıldı. Eh ben yatacağım. Tamam zaten yorgan da varmış. Çık. Ya, kimin telefonu? Neyse bedavadan telefon. <laughs> Ay düştüm. Bir daha çıkayım. Şunu açayım. Ha bunu da sen kullan. Tamam. Lan da elbiseni giymedim. Bu ne ya? Bu kedi gibi. Bu, bu bizden daha fazla mı biri var? Hırsız var! Ne oluyor? Hırsız mı var? Şuradan bir açayım. Nerede? Nerede? Bak burada kedi. Tövbe tövbe. Kedi. Kedi ise al kediyi. Gel buraya. Ne kadar yanlış, yanlışlıkla aldım. Neyse. Kedi ise böyle yapacaksın. Tutacaksın. Yo bismillah. Şırlap. Oldu bitti. Hadi gel. Hey. Neyse ben kapı kilitleyeyim. Çık çık çık. Yani bir hırsız gelmesin. Elbisemi giyeyim. Uzaklaştırdım. Of bayağı yoruldum. Neyse ben yatıyorum. Mal da alın make-up'ını. Beyinsiz bu kız. Ay bu bu, bu erkek mi boş ver, kız mı boş ver. Ne kız kız.
Kapatalım. Bunu da. Sabah olur. Ve bay bay. Burada bitti.